Ha, portal.
Ne oluyor?
Gene reklam, gene reklam.
Mute. Eski kameradan kaçamıyorum şu anda.
Gene reklam, gene reklam.
Arkadaşım bir şey olmaz. Nasıl bir şey ya? Biyopsi bu her şeyi. En başta bir kere göster, ondan sonra zaten götürür.
Tamam, eve dönüş portalımız burası. Ben birkaç gündür oynuyorum.
Evet, bir zıpla havaya. Her şey bitsin.
Dönüyoruz, dönüyoruz.
Bu kıyafetin altına kimse bir çorap olmuş mu? Ne oldu? Tak şunu, tak şunu.
Artık yaşım geçmiş, yaprak dökümü.
Bakın.
Evet.
Şimdi anladıklarım yolda sürekli şunu yapıyor.
Aslında ağaç craft. Yani ağaç craft.
Niye yapıyorlar ki? En fazla 40 santim var.
Ağacın üstünde hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Bizde çok fark ediyor.
Bu eskiden çektiğim bir videoydu. Hatırlamış mısınızdır bilmiyorum ama eskiden, çok eskiden çektiğim bir videoydu bu.
Evet. Mute aç. Öyle değil lan.
Ve burada atem boyutlu bir kılıcımız var artık.
Geri zekalı. Biliyorum. Üstüne bak. Üstüne içine doğru bak yani kendine doğru bak. Hayır hayır kendine bak. <laughs> Kendine bak.
Şuraya.
Kendine bak.
Evet.
Evet bak bak.
Bana hiç gülme, kameraya bak sen. Kaçsın?
10 üzerinden 10.
Hayır.
Elmas da kastım ben bu arada arka planda ama.
Yılın kaç dedim.
Anam köylü zombi.
Kaç sene kaça getirmişler?
Dur sen bana gereklisin. Seni öldüreceğim.
Eskiler herhalde.
Neyse bu yemek sandığımız.
Arkadaşım kurban olduğum.
Kılıç sandığı falan filan.
Sen eski Roma'da güzelim bir kızsın.
Intermilan.
Dayınla babanla evde sokaklarda yaşayan, böyle bir şeyler yapıp edip satan falan bir kızsın sen, tamam mı?
Falan filan intermilan. Şimdi şöyle ben bu kılıcı bir alayım. Ne bakıyorum.
Prodüksiyon sütunları getirin.
Atem boyutu çarpı falan filan basılı.
Ben varken daha sütun.
Sütun.
Sağ ol.
Şimdi şöyle ben Nether'a gitmiştim.
Ne oldu? Müzisyen. Gururlu gururlu geliyorsun.
Neden diye sorarsanız eğer.
Evet arkadaşım.
Bir sıkıntı çıktı.
Evet abi.
Kimin?
Burada kesinlikle.
Arkadaşlar.
Evet.